Feride,
Hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Nasılsın?
Saranıza duacıyım enişteciğim.
Eksik olma evladım. Kamran, Necmiye seni bekliyorlar. Çok özlediler bu hafta. Bilsen ne yemekler yaptı sana Dilber Kalfa.
Besime teyzem reseptleri yaptı mı?
Muhakkak yapmıştır.
Teyze! Ben geldim Besime teyzem.
Kızım yavaş.
Kuzum meleğim hoş geldin.
Hoş gelmiş.
Necmiye bak Feride geldi.
Hoş görmüşük.
Hadi öpüşün bakayım. Hadi. Hocaların nasıl kızım?
Hoca değil o teyze. Sör, masör.
Hmm. Masör ne demekmiş kız?
Ne bileyim ben.
Kız kardeş.
Aa, o nasıl şeymiş öyle? İnsan hiç hocasına kız kardeş der mi?
Bizim mektebimizde böyle. Hepimiz kardeşiz demek için herhalde. Ben de tam bilemiyorum.
Ya, onlar hiç evlenmiyor. Koca yüzü görmeden öylece binip gidiyorlar dört kolluya deme.
Ne bileyim.
Ay zorbacım affedersin. Allah kimsenin gördüğünden geri komasın.
Kızların yanında.
Of! Hiç bitmiyor bunlar.
Göz göze gelmemek neyi ispat eder? Sevmediğimi mi? <laughs> Ne delilik.
Aramızda en güzelimiz annendi. <laughs> En çirkinimiz de Ayşe teyzem. Böyle sivri burun. <laughs> Ben de kız kardeşlerin en tombik tosuydum. <laughs>
Bir de el sevgilisi.
Kuzum. Oh.
Teyze, ben anneme benziyor muyum hiç?
Hmm. Hem de nasıl? Gözlerin, ağzın, kaşların.
Şu kaşım babama benziyor bence. Şu kaşım da anneme.
<laughs> Ay sen çok yaşa. Nereden buluyorsun sen bu lakırdıları?
Babamın kaşı böyle böyle yukarı doğru ya ondan. Teyze, babam sözünü tutabilen bir adam değil biliyor musun?
Hı.
Bana söz vermişti. Geleceğim demişti, hiç gelmedi. Niye?
Mektubunda yazmış ya, vazifesi uzamış.
O zaman küsmeyeyim ben ona.
Küsme.
Biliyor musun ben büyüyünce babam gibi olacağım. Kılıçlı süvari.
Hayır efendim, o da nereden çıktı? Kız çocukları süvari falan olamazlar.
Bana ne, ben olacağım.
Sen büyüyünce evleneceksin, yuva kuracaksın.
O Necmiye'nin hayali.
Hayır efendim, bütün kız çocuklarının hayali gelin olmaktır. Sen de gelin olacaksın. Sen benim gelinim olacaksın. Sen gelin olacaksın işte.
Hadi kızım.
Aa, içmeyeceğim o sütü. Annem gelsin içirsin.
Ya o da Feride'nin sütünü götürdü kızım.
Sen götür Feride'nin sütünü, ben annemi istiyorum. O benim annemi hırsızlıyor. Annem içirsin. Annemi istiyorum ben. Anne! Annemi istiyorum. Anne! Ya ben annemi istiyorum.
Aman Necmiye.
Annem gelsin içirsin ya. Anne!
Geldim işte, geldim tamam.
Anne!
Ne oluyor? Geldim, buradayım.
Anne!
Geldim, ne oluyor?
Anne ben seni çok özledim.
Tamam kızım, geldim işte, buradayım.
Sen onunla uyuyunca ben hep kabuslar görüyorum. Artık anne benimle yat, benimle uyu.
Olsun, ben tek başıma yatabilirim ki.
E, hep öyle de işte yeni yeni icatlar çıkarıyor başımıza.
Tamam, hadi gelin üçümüz birlikte uyuyalım. Hadi gel Feride, gel canım sen de yanıma.
Hadi Allah rahatlık versin. Allah sana da kolaylık versin hanımım.
İyi geceler. Şu mumları söndürmeyi unutma. Ha. İç bakalım. Aferin. Gelin bakalım. Tatlı kuzular size.
Bana da bırak biraz anne kokusundan.
Tamam. Şşş, hadi bakalım.
İşe. İşe Necmiye. Şu anda heladasın. İşe.
Aa, aa, Necmiye, Necmiye işemişsin kızım sen ya. Aa, ay gitti canım atlas yorgan. Hay Allah.
Yetişin! Necmiye altına yaptı!
Tamam tamam olsun.
Özür dilerim.
Aa, aa, dur dur dur.
Yetişin! Yetişin! Her yer göl oldu!
Anne ben yapmadım. Anne.
Ay, ay çok ayıp.
Yetişin, altına yaptı!
Ay şimdi sakın hadi.
Yetişin!
Ay kuzum benim.
Ah kuzum ağlama kuzum ağlama.
Tamam olsun.
Ne olacak ayol, yıkarız sereriz güneşe hepsi kurur. Sen dün gece biraz karpuzu fazla kaçırdın ya ondandır ha. Kuzum olur öyle şeyler. Gece rüyanda kendini derede bayırda görmüşsün, salıvermişsin demek ki. Kız ben erişkinliğime kadar her yere işedim, her yere. Değil mi Nuriye? Sen de.
Aa, hiç benim öyle şeylerim yoktur.
<laughs>
Ee, vardır canım. İşemez miyim ben yedi yorgan çürütmüşüm. Hani sabah güneşi sidik diye vurur derler ya. Hep bana vururmuş zaten sabah güneşi.
Sudan meseleler canım. <laughs>
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Hocalarına güzel güzel ikram et koyduğum böreklerden. Sana iyi muamele etsinler.
Hoca değil o, sör.
Tamam işte. Her ne herzeyse. <laughs> Hadi öp kardeşim, hadi.
Bütün kızlar onun gönlünü çelebilmek için rekabet halindeydi. İçlerinden biri en çok sevendi muhakkak. Ve muhakkak ki o en çok seveni elemişti. Mühim olan katılmak mıydı?
Ne yaptın sen? Kızım niye çamur atıyorsun Kamran'a?
Çünkü beni görmüyor.
Marcel Proust, À la recherche du temps perdu adlı eserinde kendi yazarlık serüveninden bahseder. Fakat Marcel, hatıralarını hatırlamakta hayli güçlük çeker. Ve bu yüzden de oturup yazamaz. Ancak eserin sonlarına doğru Marcel, ancak eserin sonlarına doğru Marcel hatıralarını kazara bulur ve yazmaya başlar.
Hatırlamadıklarını mı yazmış dört bin sayfa? Yuh!
Pardon, ne dedim Feride?
Ee, şey, Monsieur, bu eser çok uzun, çok sıkıcı. Nasıl okuyacağız?
Önünüzde uzun yıllar var Feride. Siz de zamanla bu eserin ne kadar kıymetli olduğunu idrak edeceksiniz.
Biz daha çocuğuz. Lütfen acıyın bize, kıymayın. Lütfen kıymayın bize.
Bon, bon, d'accord, d'accord. Bu güzide esere başlamadan önce size bir ödev vereceğim. Tamam? Siz de kendi kayıp zamanlarınızın peşine düşeceksiniz. Çocukluk hatıralarınızı yazmanızı istiyorum sizden. İşe önce anne, baba, e, kardeşlerinizle başlayabilirsiniz. Eminim bu sizin için harikulade bir hayal temrini olacaktır.
Çocukluk hatıralarımı, anne babamı
Oui, c'est juste.
nasıl yazacağım ben?
Benim annem papatya sarı saçlı kaymak benizli. Yuh, seni gibi Mars'ın mı? Babama çekmişim ben. Ver bakalım sen ne yazmışsın? Kayısı, helva, ne? Yıldız mı? Yuh, oburluğunda bu kadarı. Mektebi yediğin yetmezmiş gibi bir de yıldızları mı yiyeceksin? <laughs> Aa, susun be! Kesin sesinizi! Feride! Nereye? Küserim bak. Anneme. Ne? Feride! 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 Ağaca çıktı! Ağaca çıktı!
Ne?
Kaçtı! Ağaca çıktı!
Quoi? Quoi?
Anne, ne olur yüzünü hatırlat bana. Rüyama gir hiç olmazsa. Feride! Feride! Feride in aşağı! Feride in aşağı! Feride in aşağı! Bak düşeceksin! Feride! Feride in aşağı! Feride!
Durun, durun.
Feride in aşağı bak düşeceksin!
Feride!
Feride! Feride in aşağı bak düşeceksin!
Feride!
Düşeceksin!
Feride! İn oradan aşağı düşeceksin.
Feride!
Allez ma chérie.
Bir dakikacık işim var masör. Siz gidip uyuyun. Vallahi işim biter bitmez ineceğim. Sözde lütfen.
Oh mon Dieu, işi varmış. Gecenin bir vakti ağaç tepelerinde ne işin olur Feride? Derhal aşağı in Feride.
Gidin işte. Gidip uyuyun. Beni yalnız bırakın.
Feride! Tu peux descendre. Allez, vite. Allez ma chérie.
Ya gidin. Sizin yüzünüzden gelmiyor işte. Gidin diyorum size, gidin. İnmeyeceğim.
Feride!
Bekçiyi çağırın, merdiven dayayın.
Anne.
Feride! Yok, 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 yok. Yani çocuk değil, adeta bir, bir, bir çalıkuşu. Haleluya. Haleluya. Nihayet açtın gözünü. Çok korkuttun bizi kızım, çok.
Başlamasın.
Şşş, kalkma, yat. Mari'nin babası dinlenmen gerektiğini söyledi.
Yarın derse girmeyeceğim mi yani? O zaman konağa gideyim.
<laughs> O kadar uzun boylu değil matmazel. Uyuyacaksın, uyanacaksın, kendine geleceksin. Sabaha bir şey için kalmaz.
Feride, Feride, Besime teyzenler geldi. Kamran da gelmiş. Ne yapalım, saklanalım mı?
Sörmatit yetiştirmiştir hemen.
Feride iyi misin çocuğum? Acıyor mu hiçbir yerin? Hadi kalk canım. Hadi kalk evimize gidelim.
Hekim geldi gördü beni, iyiyim ki ben.
Olsun. Birkaç gün dinlenirsin. Hem sargıların çıkıncaya kadar.
Dersimden geri kalırım.
Feride, daha dün gece konağa gitmek istiyordun kızım.
Dün gece Besime teyzem böyle değildi. Buralar ıslak ıslak.
Ben çok terledim, yanaklarım ondan ıslandı. Bir de böyle düştüğünü görünce üzüldüm. Fakat bizimle gelmek zorundasın.
Niye?
Feride, ben müsaade ediyorum kızım.
Gitmek istemiyorum masör.
Feride.
Sana getirdim. Evde daha pek çok var bunlardan.
İstemiyorum. Gelmeyeceğim.
Fakat Feride, baban.
Benim babam hekim. Annemle de öyle tanışmışlar. Sonra evlenmişler, ben olmuşum. Her izin günümüzde babam bizi pikniklere götürür.
Benim babam yok. Annem az konuşan bir bayandır. Abilerim var sonra. Büyük abimin aramız biraz iyi değil ama küçük abim çok sever beni.
Babam ben erkek olacağım diye adımı Muzaffer koymuş. Ama kız çıkmışım. Gene de anneme küsmemiş. Çünkü onlar birbirlerini çok seviyorlar.
Bırak kalemimi. Masör! Feride kalemimi çaldı.
Feride, ver arkadaşının kalemini.
Vermem.
Ali!
Ne yaptın?
Bir kere Göksu Deresi'ndeydik. Babam bana balık tutmayı öğretiyordu. Ben kocaman bir balık tuttum. Babamla birlikte daha fazla balık tuttuğumuz zaman eve gittik. Annem
Tam karşısında insan, göz içindeki görmemizi sağlayan göz bebeği gibidir. Tanrı, insan vasıtasıyla yarattıklarına bakar ve onlara merhamet eder. Bu sebepten güzel kızlarım, eşref-i mahlukatın biricik ödevi yüreğini temiz tutmaktır. O sonsuz sevgi ve iyilik kaynağına layık olabilmek gayretiyle sonsuz ışık, ışık, kutsal ışık. Bana olanları görebiliyor musunuz kızlarım?
Nur yağıyor üzerinize Sor Matilde.
Paskalya orucum kabul olundu. Haleluya, haleluya, merci bien Père.
Alemsin Feride. Ne yapayım? O da kalmasın canım. Aa, olacak iş mi?
Yazık ama. Aylardır bağışlanmak için o kadar yalvarıyordu. Ne yapmış ki? Lakin kimseye söylemek yok. Bir erkeğin rüyasında görmüş. <laughs> Enteresan bir münasebet içindeymiş. <laughs> Günah çıkarırken duydum.
Kimmiş peki?
Bon. Sör Mathilde inzivaya çekildiğinden bugünkü dersleri iptal kızlar. D'accord?
D'accord.
Serbestsiniz.
O yüzüne sürdüğün boya ne?
Boya değil onun adı, düzgün. Artık Paris'te her genç hanımın muhakkak cüzdanında bulundurması lazım gereken bir tuvalet eşyası.
Vallahi o düzgün dediğin şey düzeltmemiş, bilakis suratını hortlağa çevirmiş.
Hiç de bile kaymak gibi oldum. Beyler beyaz tenli hanımlardan hoşlanırlar.
Vallahi kazıklı voyvoda haremi gibisiniz. Isırmış da kanınız çekilmiş adeta. Ha? Mektep mektep olalı görmedi böyle çile.
Ay, kurban olsan böyle çileye. Çalıkuşu değil misin sen, ne anlarsın? Hem insan sevdiğine güzel gözükmek ister bir kere.
Tabii sen hissiz olduğun için böyle heyecanlar sana uzak ve yabancı kalıyor.
Acıyorum sana. Ömrünce sevmenin, sevilmenin ne müthiş bir hadise olduğunu bilemeyeceksin. Bizim şu anda yaşadığımız tüm heyecanları uzaktan yabani gözlerle bakacaksın. Sağa sola sataşıp acını çıkaracaksın.
Aa yapmayın kızlar, üstüne varmayın Ferideciğim. O da kendince haklı tabii. E ne yapacak? Bizimle uğraşacak. Bu vahşiliğiyle bebeğin kandırması çok zor. Canım benim.
Nadide Nebibe Felike. Nadide Nebibe Felike.
Ay, gülme şunlara ya, bırak şu fingirdekleri. Ne yapayım, neyse o. Bak ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi sizin konağa kısır yemeğe gidiyorum. Beni Necmiye davet etti. Gelsene sen de benimle.
Anca kısır yersiniz işte.
Ne münasebet canım. Randevum var benim.
Hayatta inanmam.
Sir Mathilde'in dersini niçin sabote ettim sanıyorsunuz kuzum?
Peki ama benim hiç haberim yok. Hem kiminle randevum var?
Beni olduğum gibi seven bir beyle. İzninizle geç kalıyorum.
Kalk.
Allah'ım teşekkür ederim. Nasıl da özlemiştim.
Çıldırıyorum hasretinden. Ne olur bir daha bu kadar yüzünü esirgeme benden.
Esirger miyim hiç? En çok ben kahroluyorum seni görmeyince.
Barıştık mı papatya?
Şu çamurun tadına bakarsan barışırız.
Yapma lütfen, çocukluk ediyorsun.
Sevgimi nasıl göstereceğimi bilmiyordum. Sınıf arkadaşlarım haklıydı. Vahşiydim, yabaniydim. Madem ki seni seviyorum, o halde canını okumam hak. Madem ki beni sevdin, Tevrat'taki türlü belalar, Kur'an'daki bütün belalar sana müstahak. Annem ve babam beni terk edip gittiğinden beri sevilmeye layık olmadığımı düşünüyordum esasen. Öyle ya. Yıldızlara birlikte baktığım biri gittiyse herkes niye dursun? Baksana ne sürprizim var. Akşam kaçıyoruz. Tiyatro Katina da sahne alacakmış.
Harikuladeymiş doğrusu.
Nen var kuzum senin?
Ben sana bütün sırlarımı aşikar ediyorum. Lakin sen... Ya çok kırıldın Feride, çok. Demek bana itimadın yok. Bir sevdiğin olduğunu bile milletle beraber öğrendim.
Ama o senin zannettiğin gibi bir şey değil.
E anlat bileyim o zaman nasıl bir şey?
Aramızda kalacaksa söyleyeyim.
Şimdiye kadar bana söylediğin neyi başkalarından duyduğunda uyarma lüzumu görüyorsun?
Aşırı alınganlık ediyorsun ama.
E haklıyım ama. Sanki ben sır saklamayı bilmiyorum. Söyle bakalım kim bu zat? Seviyor, seviliyor musun? Ne vakittir berabersiniz? Ay benden niye sakladın?
Kız izin gününe sözleştik. Ölüyorum aşktan.
Oo, aşk böceği dönmüş hapishaneye.
Aşk böceğinden ziyade eşekten düşmüş karpuz gibi oturduğuna göre bence hiç buluşamadılar.
Nadide Nebibe Felike. Nadide Nebibe Felike. Aa, senin o üstünün başının hali ne öyle? Çamurlarda mı yuvarlandın sen çalıkuşu?
E Feride sen hiç anlatmıyorsun. Hep biz konuşuyoruz. Sen anca sus.
Ben gittim, sonra da mektebe geri döndüm.
Randevum var diyordun.
Ya Feride anlatsana şunu. Niye anlatmıyorsun? Ne üstünlüğün var senin buradakilerden?
Üstünlükten değil, mahcup oluyorum.
Mahcup olursun tabii. Geldiğinde üstü başı çamur içindeydi. Ne yapıyorsanız artık.
Çamur mu? Hemen anlatıyorsun çalıkuşu.
Çok heyecanlı.
Ay, hayır.
Ah gelmeyin üstüme be. Yeter. Çığlık atacağım vallahi.
İsabet olur. Biz de seni Sir Alex'e şikayet etme fırsatı bulmuş oluruz.
Sir Matild'in dersini memnu aşığıyla buluşabilmek için sabote etmişti. Çalıkuşu derhal aşığına koştu. Mektebe döndüğünde ise üstü başı çamur içindeydi. Onun bu vaziyeti kafalarda bazı nahoş sualler oluşturmaya kafi geliyordu. Yanakları al al adeta utanç içindeydi. Kim bilir kuytularda aşığıyla neler yapmaktan geliyordu. Nadide Nebibe Felike.
Nadide, Nebibe, Felike.
Teyzen duysa hem ne der sonra?
Kahrolur.
Peki anlatacağım. Ama ismini vermeyeceğim. Zat-ı şahanem diye bahsedeceğim kendisinden.
Ben biliyorum ki Zat-ı Şahane'nin kim olduğunu.
Aa, kim?
Kim? E, aşk olsun, ona söyledin bana söylemedin.
Mümkünatı yok, bilemezsin.
Söylüyorum. Söylüyorum Çalıkuşu. Bak söylüyorum ha.
Ne oldu? Ha? Hatırında mı kalmamış cicim?
Kalmış cicim. Kamran.
Ay, o yakışıklı genç çekimmiş.
Kızlar, bu ne gürültü? Allez, vite! Allez, vite! Oh là là!
Ee, ne yaptınız peki? Buluştunuz Kamran'la.
En ince ayrıntısına kadar bilmek istiyoruz. Değil mi kızlar?
Evet. Tamam ama öyle büyük nidalarda bulunmak yok. Soru da sormayın. Sessiz dinleyeceksiniz.
Tamam, sakin ol.
Nerede, nerede buluşuyoruz?
Göksu Deresi'nde.
Ay, insana fevkalade bir sevmez mi verir Göksu Deresi?
Adeta aşk vurur kıyılarına.
Sonra?
Sonra buluştuk, o kadar.
Feride.
Bakıştık uzun uzun. Çok güzel bakıyor.
Gizli saklı görüşmekten, herkesin içindeyken seni umursamıyormuş gibi yapmaktan, sana dokunamamaktan yoruldum. Lütfen bana itimat et. Ben seninle olabilmek için dünyayı karşıma almaya hazırım Meleğim. Niçin bu ürkekliğin?
Niçin bu ürkekliğin? Dedi.
Niçin bu ürkekliğin?
Besime teyze istemiyor değil mi birlikte olmanızı?
Ay Allah. Yani sen onun elinde büyüdün ya. Hem seni çok da sever.
Kamran da aynını söyledi. Elimi tuttu sonra.
Ne olur böyle konuşma. Hem annem de kıymet veriyor sana. Zamanla alışır. Onlarla yüzleşmekten kaçarsak, birlikte mücadele etmezsek aşkımızın kıymeti nerede kaldı?
E sen ne dedin peki?
Korkuyorum Kamran. Bana biraz zaman ver dedim.
Hayır, nedir bu annelerin gelin adaylarıyla alıp veremedikleri anlamıyorum. Al oğlunun turşusunu kur.
Çok kırılırım Michel. Neticede Besime teyzem mevzu bahis. Bana annemin bıraktığı yerden sarıldı.
O yüzden kelimelerimizi itinayla seçersek sevinirim.
E canım ben ona kötü bir şey demiyorum ki. E bütün hikayeler böyle ya. Ya oğlanın annesi kızı istemez, ya kızın annesi delikanlıyı istemez. E nedir yani? Bir tanesinde makul bir açıklaması yok.
Doğru söylüyorsun. Doğru hemşire vallahi. Doğru. Çok hüzünlü bir macera hemşire.
Ya kavuşmanız için dua edeceğim.
Ah, merci.